Herkese merhabalar. Kıymetli çiftçiler, ameliyattan sonra istirahati birazcık fırsat bildim. Eksik kaldığım bir konu vardı kitap okuma konusunda. Onları birazcık değerlendiriyorum, kitap okumakla geçiriyorum. Şansımıza da bir tane Çanakkale'den bir öğretmen ablamız küçük bir kitap göndermiş kıymetli çiftçiler. kırk, kırk sayfalık bir şey. Birazcık animasyon, masal, hikaye, gerçek hayattan esinlenmiş bir kitap göndermiş sağ olsun. Şöyle bir şey. İlk sayfasına da not düşmüş. Edebiyat öğretmeni sağ olsun. Eren Bey'e selamlarımı nice şifa olacağız zeytin ağaçları demiş. Kitabın içeriği daha çok çocuklar üzerine. Bir yanı animasyon, bir yanı hikaye, bir yanı masal, bir yanı gerçek hayattan esinlenmiş küçük bir kitap. Daha çok doğayı sevmeyen, zeytini sevmeyen bir çocuğa doğayı, doğanın faydalarını, doğasızlığın zararlarını anlatan küçük bir kitap olmuş. Hani teşekkür ediyorum böyle bir farkındalık kitabı çıkardığı için. Ablamız da edebiyat, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni sağ olsun. Çanakkale'de yaşayan bir aile yazları, ne tesadüf ki Bergama'da büyükleri olan dedesi ve anneannesi olan bir e, aile e, zeytin yemeyen bir çocuğu anlatıyor. E, ve iki ay içerisinde dede çocuğa zeytinin faydalarını, zeytin dikmenin, can suyunun, doğanın, ağacın gölgesinin faydalarını anlatan bir kitap kıymetli çiftçiler. Ve birazcık da bağımlılık haline getiren, fidan dikip de her sene e, süreci izlemesi gereken, izlenmesi gereken bir e, kitabı konu almış. Hani son sayfası çok önemli, birazcık da duygusal kıymetli çiftçiler. Hani çocuklarınıza okutabileceğiniz bir kitap, yirmi dakikada okudum, birazcık da animasyonlu. E, Bergama'da geçen bir hikaye. Hani öneririm Selda Serin hocamız. Yani zaten fazla kitap yazmıyor. Bir tane tek kitabı var anladığım kadarıyla. Hani internetten de dediğimiz zeytinleri yazarsanız zaten çıkar kıymetli çiftçiler. Hem de fidan, zeytin fidanı da dağıtıyormuş kendisi gönüllü olarak. Hani böyle kişileri desteklemek lazım. Okudum. Ee, birazcık daha farklı kitaplar var zeytinle alakalı. Hastalığımızın vermiş olduğu e, zorlu süreci böyle eksiğimiz olan kitap okumada kıymetli çiftçiler değerlendirmemiz lazım. Çok okuyan mı çok gezen mi bilir derler ya kıymetli çiftçiler. Bence önce okuyacaksınız. Gideceğiniz yerin e, her şeyini bileceksiniz. Sonra gezdiğiniz zaman da pekiştirmeniz lazım. E, ülke olarak da birçoğunuz hocam neden kitap yazmıyorsunuz diyorlar. Yani hepimiz sosyal medyada olduğumuz için artık kitabı sosyal medyaya aktardım kıymetli çiftçiler. Yani okuma oranımız çok düşük. Yani bende bile, yani başta ben olmak üzere birazcık çoğunluğumuz e, okuma konusunda tembel olan bir toplumuz maalesef. Ondan dolayı ağırlık sosyal medyada olduğumuzdan dolayı bilgilerimizi orada paylaşmaya çalışıyoruz. Ben uzun bir süre daha istirahat edeceğim. Tabii istirahati bir şekilde değerlendireceğim kıymetli çiftçiler. Ee, kışın eğitimlerimiz olsun, eksiklerimiz olsun. Her şeyde bir hayır vardır. Ee, her zamanı değerlendirmek lazım kıymetli çiftçiler. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.